Gideceğim ha, çayım içim.
Ne zaman?
Çayım içim de.
Allah canım. Şimdiye kadar niye gitmedi, şimdi gidiyor?
E şimdi sen veriyorsun, neydi ki?
E geç bu ne diyorsun?
Utanmıyorsun, karını ona buna ters geliyorsun.
Kafasına değil hele vurasına iş yok ya. Ulan şunu ben de kurtarayım. Allah aşkına ben duramıyorum ya.
Ulan gel bir bardak çay iç de git.
Ben bunun hatırası geldim buralara. Yoksa ne işim vardı ya? Geldi gitmiş, şehirde bulmuş gitmiş ne kadar. Bizim elimizde gitti mi? Yok, geldi gitti. Ben yolladım mı sana? Gitti.
Nereye?
Bunları yeme yeme dökme. Kara hava iyi ki gidek sonra yağar bağır oldu gidemezdik. Arkadaşlarım geldi, Allah razı olsun. Beraber geldiler, ben gelemez, gelemezdim buralara.